İşimiz sonuçlandı. Sözleşme aşamasına geldik.
Evet. Hayırlı olsun.
Yaklaşık sekiz nokta iki milyonluk bir sözleşme bedelimiz var e, başkanım. E, sizinle de Ankara'daki görüşmemizde buna iki nokta altı milyon euroluk ek bir finansmanın hibe olarak verildiği açıklanmıştı. Yaklaşık dokuz nokta sekiz milyona evrilmiş durumda başkanım. E, şantiye kurulumlarımız başladı Homurlu mahallemizde. E, bir aya kadar şantiyeleri kurmuş, makinaları getirmiş şekliyle e, kazmayı vurur hale getireceğiz başkanım. İşin süresi yirmi dört ay. üç mahallemizin Kazanlı, Homurlu ve Toroslar mahallelerimizin kanalizasyon şebekesini e, kara duvar arıtmamızla buluşturacağız başkanım.
Evet. Hayırlı olsun.
E, bu proje kapsamında e, Akdeniz ilçemizin üç mahallesi Kazanlı, Homurlu ve Toroslar'daki kanalizasyon hizmetinden yararlanamayan hanelerimiz e, bu proje sonunda e, bu hizmetten yararlanır olacaklar ve e, şebekeleri kara duvar atık su arıtma tesisimize e, iletilerek, arıtılarak alıcı ortama verilecek. E, bu proje e, sekiz nokta iki milyon euroluk bir bütçeye sahip. E, yaklaşık iki yıl sürecek. E, iki yıl sonunda dediğim gibi o bölgedeki altyapı problemimiz tarihe kavuşmuş olacak.